Merhaba gençler, Biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar videoları beğenip yorum yazmayı unutmayalım. Arkadaşlar kanalda konu anlatım videoları da var. Konu anlatımı da genellikle konunun arkadaşlar özünü vermeye çalışıyorum. Bakmanızı tavsiye ederim. T Y T branş denemesi arkadaşlar çözümümüze devam ediyoruz. Bilgi Sarmal'ın otuz birinci denemedeyiz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Aşağıdaki grafikte katalaz enziminin çalışma hızının zamana bağlı değişimi gösterilmiş diyor. Bakın e, sabit hızla reaksiyon devam etmiş. Sonra arkadaşlar reaksiyon durmuş. Gördüğünüz gibi. Sonra biraz daha yavaş bir hızla arkadaşlar reaksiyon devam etmiş. Katalaz ne yapıyor arkadaşlar? Bakın hidrojen peroksiti su ve oksijene parçalıyor. Dikkat ederseniz. Bunlar arkadaşlar miktarlarındaki değişimi sormuş bize. Bakın reaksiyon devam ediyorsa ne oluyor? Ee, bir kere hidrojen peroksit azalıyor. Su ve oksijen arkadaşlar ne yapıyor? Artıyor. Katsayılarına bakarsanız arkadaşlar tabii ki su nedir? Daha fazla artması lazım. Oksijen daha az artıyor. Bakalım e, H iki O iki azalması lazım değil mi? Bakın şurada sabit kalmış. Burada artmış. Bunları çizebiliriz. Su ve oksijen arkadaşlar artması lazım T bir aralığında. Ve suyun arkadaşlar daha fazla artması lazım. Su neyle göstermiş? Maviyle bakın. Mavinin daha fazla artması lazım. Zaten buradan çıkıyor. T iki aralığında reaksiyon arkadaşlar durduğu için burada reaksiyon yok. Dolayısıyla arkadaşlar reaksiyon durunca e, bunların miktarının değişmemesi lazım. Sabit kalacaklar. T üçte arkadaşlar reaksiyon ne yapmış? Gene sabit hızlı ama daha düşük bir değerde devam etmiş. Gene aynı şekilde arkadaşlar ne olması lazım? Hidrojen peroksitin azalması lazım. Su ve oksijenin artması lazım. Aynı şekilde ama tabi burada eğimlerin daha az olması lazım. Yani burada daha hızlı artmışlar. Burada ise arkadaşlar eğimleri nedir? Daha az olması lazım T bire göre, çünkü reaksiyon daha yavaş diyebiliriz. Cevabımız Adana oldu. İkinci soru arkadaşlar plastitlerle ilgili. Biliyorsunuz arkadaşlar plastitler üçe ayrılıyordu. Plastitler. Bunlar bir tanesi arkadaşlar kromoplast. Kromoplast neydi arkadaşlar? Bitkilere yeşil dışındaki renkleri verenler değil mi? İşte domateste kırmızı, limonda sarı, havuçta turuncu falan filan. Kloroplast neydi? Klorofil var bunda değil mi? Klorofil. Bu ise arkadaşlar bitkinin yeşil kısımlarında bulunuyordu ve bitki yeşil renk veren klorofil pigmentini bulunduruyordu. Bir de ne vardı arkadaşlar? Lökoplast vardı. Lökoplast arkadaşlar daha çok ışık görmeyen organlarda veya işte tohumda, meyvenin içinde falan bulunuyor ve besinlerin depolanmasında, nişasta sentezinde falan görev alıyordu. Renksiz plastitler idi lökoplastlar.
Bakalım diyor ki bize e, olgunlaşmamış domates meyveleri yeşil renkte olmalarına rağmen olgunlaştıktan sonra kırmızıya dönüyorlar. Yani yeşilken neydi? Kloroplast. Sonra neye dönüşmüş arkadaşlar? Kırmızıya, yani kromoplasta dönüşmüş. Kloroplast kromoplasta dönüşmüş. Diyor ki bir süre sonra kızarması ile ilgili hangileri doğrudur? Birbirlerine dönüşebiliyorlar. Evet. Kloroplast kromoplasta dönüşmüş. Hücrenin arkadaşlar bu arada tabii genetik yapısı değişmiyor. Sadece arkadaşlar renk pigmenti değişiyor değil mi? Farklı renk pigmentleri aktifleşir. Evet, bunu da söyleyebiliriz değil mi? Burada ne aktifleşmiş? Likopen dediğimiz arkadaşlar kırmızı renk veren pigment aktifleşmiş diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan olacak. Üçüncü sorumuz arkadaşlar adlandırma ile ilgili. Diyor ki bir bitki türü olan diyor Isparta gülünün bilimsel adlandırılması verilmiş. Rosa damascena diye arkadaşlar. E, ikili adlandırma diyorduk ya. Bakın birinci isim neydi? Canlının bulunduğu cins basamağının da adıydı. Demek ki bu Rosa cinsine ait arkadaşlar. İkincisi neydi? Tanımlayıcı addı. Tanımlayıcı ad. Bu arkadaşlar ne oluyordu? Yer adı olabiliyordu. O canlıya ait arkadaşlar bir özelliği e, belirtebiliyordu. Veya kişi ismini falan da verebiliyordu buralara. Ama tamam nedir arkadaşlar? Bunun tür adıdır değil mi? Bakın dikkat edin. Yani buna cins, buna tür demeyin. Soruları yamulursunuz yani. Birincisi cins isim, ikincisi tanımlayıcı ad. Tamamı nedir? Tür adıdır. Tamam mı? Aynı tür canlılar arkadaşlar iki ismi de aynı olması gerekiyor değil mi? K cins, evet, tamamlayıcı ad doğru. M diyor tür adıdır, doğru. Besin üretimi ne diyor? Kemosentez yapar. Bitki bu arkadaşlar değil mi? Bitkiler ne yaparlar? Tabii ki besin üretirken fotosentez yaparlar. Kemosentezi kimler yapıyordu? Bazı bakteriler, bazı arkeler, sadece prokaryotlarda görülüyordu değil mi? Bu olay. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? bir ve iki oldu. Dördüncü soru arkadaşlar hücre bölünmesiyle ilgili aşağıda gösterilen hücrelerin hangisi iki n eşittir altı kromozom bir hücrenin mayoz bölünmesi sonucunda oluşabilir diyor. Şimdi arkadaşlar mayoz bölünme biliyorsunuz kromozom sayısını yarıya indiriyor. altı kromozom varsa sonunda üç kromozomlu hücre oluşması lazım değil mi? N eşittir üç kromozomlu hücre oluşması lazım. Kromozomları sayarken ne yapıyorduk arkadaşlar? Unutmayın, sentromer sayıyorsunuz. Sentromer sayılır. Sentromer neydi arkadaşlar? Şu kromozom ya, şöyle bakın. Kromozom ortasındaki şu yapıya biz ne diyoruz? Şu bölgeye sentromer diyoruz. Sayalım. bir, iki, üç. Evet, üç kromozom bir hücre bu. bir, iki. iki kromozomu bir hücre. bir, iki, üç, dört, beş, altı kromozomu bir hücre. bir, iki. Bakın eşlenmiş hali bu, sizi yanıltmasın. Şu anda burada iki tane kromozom var. bir, iki, üç, dört kromozom bir hücre. iki n eşittir altı ise arkadaşlar üç kromozom bir hücre olabilir mayozun sonunda.
Aşağıdaki grafikte karasal bir ekosistemde yer alan canlılar diyor gösterilmiştir diyor. Buna göre şekilde verilen piramit diyor. E, belirtilen özelliklerin hangilerini ifade etmiş olabilir? Arkadaşlar piramitte bahsedilen nedir? Azalan bir şey değil mi bakın? Azalan şey. Yani sana diyor ki bu azalan şey ne olabilir? Dokulara biriken zehirli madde miktarı ne yapar? Artar. Bunu bu şekilde arkadaşlar piramitte azalan olarak gösteremeyiz. Birey sayısı ne yapar arkadaşlar? Birey sayısı gittikçe azalır. Bakın bunu söyleyebiliriz. Bireysel kütle, vücut büyüklüğü arttığı için arkadaşlar ne olur? Bireysel kütle artar. Ama büyük kütle deseydi büyük kütle ne yapar arkadaşlar? Azalır. Bireysel kütle dediği için arkadaşlar bu artar. Dolayısıyla arkadaşlar birey sayısı azalır. Yalnız iki azalan bir şey olarak sadece burada birey sayısını gösterebiliriz. Bal arılarına ait aşağıdaki soy ağacında bir özellik bakımından çekinik e, genotipli bireyler taralı olarak verilmiştir diyor. E, soy ağacında var olan hangileri de bu karakterin heterozigot olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar burada şey dikkat etmemiz lazım. Bakın dişi arı iki n'dir. Erkek arı n'dir. Bu ne demektir? Yani diyelim ki e, burada çekinik geni mesela A diyelim biz. A arkadaşlar bu karakteri ortaya çıkaran hastalık diyelim mesela, fark etmez. Hastalık geni küçük a. Büyük A nedir? Sağlam gen. Şimdi soy ağacındaki arkadaşlar dişi bireyler iki gen oldukları için her karakterle ilgili iki tane gen taşıyorlar. Yani o zaman üç farklı genotipte olabilirler bizim gibi yani. Şunlar soy ağacında sağlam görünecekler, yani taralı olmayacaklar. Dişiler için diyoruz bakın bunu. Bu dişiler için geçerli. E, küçük A küçük A'lar ne olacak arkadaşlar? Hasta olacaklar. Ama erkek arı böyle değil ki. Erkek arı arkadaşlar N olduğu için her karakterle ilgili bir tane gen taşıyor. E bu hastalıkla ilgili de bir tane gen taşıyacak. Ya büyük A olacak ya küçük A olacak yani, değil mi? Bunu taşıyan erkek arılar sağlam olacaklar. Şunu taşıyan erkek arılar ise hasta olacaklar. Ama dişiler bakın iki tane çekinik gen taşıması gerekiyor ki hasta olsun, değil mi? Bakın erkekleri direkt yazabilirsiniz. Çünkü erkekler arkadaşlar iki durumlu ya, bakın dikkat edin. Şu erkekler taralı olduğuna göre hasta gibi düşünün. Bunlar ne olacaklar? Küçük A olacaklar. Zaten bir tane gen taşıyorlar. Bu sağlam olduğuna göre büyük A olacak, değil mi? Bu hasta olduğuna göre küçük A olacak. Bu da hasta olduğuna göre küçük A olacak. Bu erkek hastaysa küçük A'dır. Bu erkek sağlamsa büyük A'dır. Şimdi geldik dişilere. Erkekleri yazdık. Dişiler ise arkadaşlar ne olabilir? Bakın hasta olanlar küçük A küçük A olacaklar. Bak onları da yazalım. Hasta olanlar küçük A küçük A olacaklar. Dişiler çünkü iki tane gen taşıyorlar ya. Şu da arkadaşlar küçük A küçük A olacak. Sağlam olanlar yani sağlam dişiler yani iki, üç ve altı büyük A büyük A ya da büyük A küçük A olabilir. Şimdi onu nasıl anlayacağız? Bakın burası büyük A büyük A olursa eğer, ki olamıyor zaten şuradan gelemiyor da. O zaman arkadaşlar şimdi normalde bu dişinin yumurtasından erkekler oluşuyor ya, döllememiş yumurtadan. Bu arkadaşlar tabii ki küçük A taşıyan yumurta oluşturamaz homozigot olursa.
Bu ne olması lazım? Heterozigot olması lazım ki e, buradan arkadaşlar oluşturacağı yumurta büyük A ya da küçük A olacak ya, işte bu küçük A olan yumurtalar gelişerek döllemeden erkek arı oluşturabilmiş yani. Bunun heterozigot olması lazım ki şuradan da anlaşılıyor zaten. Değil mi? Şu ikisinin arkadaşlar yavrusu büyük A büyük A zaten olamaz. Yani altı kesinlikle heterozigottur. Bakalım şimdi şuraya arkadaşlar. iki nolu birey de aynı şekilde bakın. Şuradan arkadaşlar büyük A gelecek. Değil mi? Çünkü bu arkadaşlar sadece büyük A taşıyor ya erkek arı. E, spermde arkadaşlar ne olacak? Tabii ki büyük A olacak. Başka ihtimal yok. Buradan da küçük A geleceği için bu kesinlikle ne olacak tabii ki? Heterozigot olacak. Şuna bakalım. Bu üç nolu birey de arkadaşlar ne olacak? Bunun spermi zaten küçük A'dır değil mi? Buradan arkadaşlar eğer küçük A küçük A gelseydi bu taralı olur. Taralı olmadığına göre, sağlam olduğuna göre ya büyük A büyük A ya büyük A küçük A'dır. E büyük A büyük A olamayacağına göre bu da nedir arkadaşlar? Demek ki heterozigottur diyebiliriz. Yani iki, üç ve altı zaten dişiler heterozigot olabiliyorlar ya, değil mi? Erkekler zaten heterozigot olamıyorlar. Dişilere bakıyoruz. iki, üç ve altı değil mi? Bu nedir arkadaşlar? Bunlar heterozigottur diyebiliriz. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.